Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Sedat. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere La Casa de Papel'in birinci sezonunu ve ilham aldıkları soygundan bahsedeceğim biraz. Kanalıma abone olmadıysanız bu tarz videoların devamı için abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. üç ayda kusursuz soygun. Arkadaşlar, Ankara'da iki bin sekizde meydana gelen bir banka soygununda birkaç kişiden oluşan çete üç ay boyunca yer altında kazarak maden işçilerini bile kıskandıracak bir işe kalkıştı. üç yüz metre ilerledi. Bankanın kasa bölümüne kadar uzanan kazı çalışmasında toprak çökmesin diye tahtalarla sağlamlaştırdıktan sonra bankanın kasa bölümüne kadar ulaşıp üç yüz kasadan açgözlülük yapmayıp sadece on bir kasayı boşaltarak çıktılar. Arkalarında iz bırakmamak için tünelin bazı yerlerini yok edip yolu yürüdüler. Kusursuz soygun planının adı Balgat soygunu. on iki yıldır kapanamayan ve tek faili bile bulunamayan dosya. Yani arkadaşlar demem o ki olmaz demeyin. İspanyol kanalı olan Antena üçte yayına başlayan La Casa de Papel'in İspanya koşullarında izlenmeyip Netflix sayesinde tüm dünyaya şöhret olduktan sonra İspanyolların gözde dizisi haline gelen dizi. Diziden bahsedecek olursak eğer, profesör bin yılın planını yapma hayaliyle işe koyulur. En ince ayrıntısına kadar düşünen profesör, ülkenin dört bir yanından profesyonel soyguncu toplamaya başlar. Topladığı bu insanları bir eve kapatarak beş ay boyunca eğitim ve soygunun tüm detaylarını paylaşır. Soygunda isimler kesinlikle kullanılmaz. Yani kullanılan kod adları olur. Bu da şehir isimlerinden oluşuyor. Tokyo, Berlin, Moskova gibi isimler. Ancak plan ne kadar kusursuz olursa olsun hem ekibini hem de kendisini bekleyen büyük sorunlar ortaya çıkar. Birinci sezonda kapatma isteği oluşabilir. Ama size tavsiyem devamını getirmeniz. İkinci sezon videosu yakında sizlerle olacak. Lütfen kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.